Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Üzüm budarken e, daha önce videomuz oldu. E, köklendirme. Çok basit bir köklendirme. Tekrar hatırlatmak babında bir video daha hazırlıyoruz. Hüseyin abi getir toprağı. Bakın şu kadar bir pet şişe dolu. Bizde saksı var, altı delik. Hemen koyuyoruz buraya. Biraz dök Hüseyin abi. Hemen çok basit. Bakın dibine biraz toprağı koyduk. Ben şuraya koyacağım. Şurası garanti bir yer. Çok basit arkadaşlar. Bu kadar. Bakın. Yukarıdan gelen bir dal. Ana dala bakın, ana dala bağlı yaşıyor. Hemen indirdim. Uzun dalı. Budama yaparken bunu da yapmış olalım. Ne yaptık? Bakın. Saksının içine yerleştirdik. Dök Hüseyin abim arkadan. Bakın. Bu kadar basit. Çok basit. Yüzde yüz. Pardon, yüzde beş yüz diyelim. <laughs> Garantili köklenme. Daha önce videomuz oldu ama böyle pratik işlere tekrar tekrar video atalım ki herkes faydalansın. Evet, bu kadar. Evet arkadaşlar. Şimdi bu yöntem köklenmeyi hızlı bir şekilde tamamlar. Şunu yapabilirsiniz. Bağlı Hüseyin abim. Biz bunu iki ay sonra, üç ay sonra keseceğimizden dolayı poşet geçirmiyoruz. Bir de e, şey daha e, Ocak ayının sonundayız. E, Mart'ta bu köklenme yapar. Nisan'da köklenme yapar. Hemen geriden keseceğiz. Öndeki sürgünü toprakla buluşturacağız. üç ay içinde bu işlem gerçekleşir arkadaşlar. Şimdi sulamamızı yapacağız. Bu iş bitmiştir. Bu kadar basit. Hüseyin abi sulamamızı da yapalım. Dediğim gibi bunu poşet içine alabilirsiniz. Hemen poşet içine alın. Ee, köklenmeyi daha hızlandırırsınız. Soğuktan korumuş olursunuz. Şöyle iyi. Tamam Hüseyin abi sula. İşlemimiz tamam. Tamam tamam. Evet arkadaşlar, bir üzümü köklendirmek bu kadar basit. Budamadan önce uzun bir dalı saksının içine oturtuyoruz. Torf e, olursa daha iyi olur ya da torfla toprağa karıştırın. Hemen bu hale getirin. üç ay sonra ağacınız hazır. Tabi bunu istiyorsanız e, hızlı bir e, zamana ihtiyacınız yoksa sonbaharda Ekim Kasım'a doğru ekin, en doğrusu odur. Ama üç ayda bu tamamlanır. Problem yoktur. Evet arkadaşlar, başka bir hususla alakalı kafanızda takılan tarımsal bir bilgi sorunuz olursa videodan sonra hemen mesajlar bölümüne mesaj bırakırsanız cevaplandıracağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.